Şehrin göbeğindeki bu çirkinlik abidesini sorumlusunu sormuştum. Tahsisin verilmeyeceğini anlayan EFELER yetkilileri artık kendilerine ait olmayan bu yeri temizlemeyi bırakıyorlar. Yani buradan bir gönderme de Anıl Başkan'a yapayım. Sarı binayı elinle aldın, yarısını elinle aldın, veriverdin. Rakiplere karşı malzeme çerçioğlu olunca aslında mecburen teknolojiye yönelmiştik. Nihayet 16 yıl sonra aklına geldi ulaşım hanımefendi. Gelecek yıllarımız da gitsin. Geçmişimiz gitti de gelecek yıllarımız da gitsin. Yani ipleri kimin elinde olduğu belli olan bir zavallı CHP'den zırnık götürememiştir diye boşuna bağırmıyoruz. Söylemiştik Pasaklı kontesimize. Bu iyi günlerin Aktopuk, bu iyi günlerin. Ama bizim de yıllarımız gitti tabii seninle. O kavanozlardan gelen kazançla ev geçindiren, çocuk okutan, kadınların ürünlerini kapıya koydun ya, yani umarım o gün rahat uyumuşsundur. Hani hep diyoruz ya siyaset masa başında yapılmaz diye, dövüşeceksiniz kardeşim. Savaşacaksınız. 1923tv kanalının kıymetli takipçileri, yine yeni bir videoda birlikteyiz. Ben İbrahim Gürdal, hoş geldiniz. Nevzat Biçer Parkı daha önceki videomda, bir videomda anlatmıştım. Şehrin göbeğindeki bu çirkinlik abidesini sorumlusunu sormuştum. O zaman henüz ahlaksız transfer gerçekleşmemişti. Hemen alelacele göz boyama babında işte hemen temizlikçileri soktular Büyükşehir ve EFELER. Üstünkörü bir temizlik, havuzun katmanlaşan çamurunu bir temizleme, orman görünümlü otları şöyle bir biçme derken hop biz de eleştirmiştik tabii. Bu videodan 2 gün önce kıymetli köşe yazarımız Adnan Bilek abimiz çekip göndermiş. Bu yanda şu an seyrediyorsunuz bu görüntüleri. Bakın bu olay aslında şehrin nasıl yönetildiğinin bir örneğidir. Böyle muhteşem bir parkın Eskişehir'de, Antep'te, Konya'da, işte İzmir'de, Mersin'de olduğunu filan bir düşünsenize. Cennetten bir köşe olur muydu, olmaz mıydı soruyorum size. Olayın özünü açıklayayım. Nevzat Biçer Parkı Fatih Atay zamanında Efeler'e 5 yıllık tahsisle verilmiş. Bitince de EFELER Belediyesi Anıl Yetişkin gelmiş. Tahsisin uzatılmasını istiyor. Yaklaşık 1,5 yıldır yazışmalar devam ediyor. Fakat bir türlü verilmiyor. Buna rağmen tahsisin kendilerinde olmamasına rağmen yaklaşık 1,5 yıl boyunca EFELER Belediyesi buranın temizliğini üstleniyor, yapıyor. Biraz üstünkörü oluyor. Kendilerine ait olmayan bir yeri temizlemek çok aidiyet duygusundan da uzaklaştırır insanı.
Ama bu saatten sonra tahsisin verilmeyeceğini anlayan Efeler yetkilileri artık kendilerine ait olmayan bu yeri temizlemeyi bırakıyorlar. Görüyorsunuz halini. Olması gereken nedir? Büyükşehir ekipleri, park bahçe ekipleri, çevre koruma ekipleri hemen programlarını yapıp şehrin göbeğindeki bu rezalete sahip çıkmaları gerekiyor, değil mi? O ama olmuyor, olamıyor işte. Yazık, günah, bu şehrin yaşayanlarına hakarettir bu park. Günde binlerce kişi o parkın içinden geçiyor. Bu rezaleti de görüyorlar. Ve artık bu rezaletin tek sorumlusu büyükşehirin kılı bile kıpırdamıyor. Yıllarımız gitti vallahi, yıllarımız. Yani buradan bir gönderme de Anıl Başkan'a yapayım. Sarı binayı elinle aldın, yarısını elinle aldın, veriverdin. İyi niyetinle. Sanki kendi malıymış gibi Aktopuk'un. Şimdi bak, o sarı binayı verdin. Sana bir Nevzat Biçer Parkı bile tahsis edilmiyor. 5 yıllığına. Bırak tapuyu mapuyu. Ne aldın sarı binayı verirken? Belki 3-5 tane Esko'dan dükkan aldın. Yani nasıl güzel bir alışveriş, nasıl güzel, güzel bir alışveriş. Efelerin parasıyla, Efeler halkının parasıyla. Şimdi Nevzat Biçer Parkı deyince ben biraz geçmişe gittim. 2009 seçimleriydi. O zamanlar henüz Topuklu Efe gibi bir lakap yoktu. Seçim çalışması yapıyoruz. Elimizdeki malzeme 6 yıllık vekil ama belagat konusunda tam bir facia. Kahvelere, salonlara gidip böyle kitleyi buluşturacağımız Özlem Çerçioğlu iki kelimeyi bir araya getiremiyor. Çok zayıf bir konuşmacı. Ne yaparız ne yaparız diye düşünürken adayımızı az konuşturmak için projeleri animasyonla anlatalım dedik. Ve ayrı bir ekip kurduk. Nereye gidilecekse bir saat önceden o ekip gider, perdeyi kurar, işte videoyu hazırlar ve görüntüler akar. O görüntüler akarken de işte adayımız üstüne 3-5 kelime eder ve oradan ayrılırdık yani. Başarılı oluyorduk. Vatandaşın hoşuna gitmişti bu teknolojiyi kullanmamız. Ama tabii kazın ayağı öyle değildi. Karşımızda Ortekin gibi, Hüseyin Aksu gibi saatlerce vatandaşla konuşabilecek potansiyele sahip rakiplere karşı malzeme Çerçioğlu olunca aslında mecburen teknolojiye yönelmiştik. İşte o videonun en etkileyici kısmı da Işıklı Doğal Yaşam Parkı'ydı. 500 dönüm arazi üzerinde göller, peyzajlar, hayvanat bahçeleri, kafeler, aklınıza ne gelirse var.
Vatandaş bize oy verdi o dönem. 501 oyla seçimi kazandığımız o seçimde kim bilir kaç tane seçmen o doğal yaşam parkına bakarak bize oy verdi. Ne geçti üstünden? Tam 16 yıl. 16 yıl. Ortada bir şey var mı? Yok. Aktopuk Rabia'nın umrunda mı? O da yok. Yıllarımız gitti. Vallahi yıllarımız gitti. İşte vatandaşa verdiği sözden utanmayan, umurunda bile olmayan, doldur boşaltla koca şehri yöneten bir zihniyet. Yıllarca vatandaşın gözünü algıyla boyayarak vakti geçti bu şehrin. Işıklı Doğal Yaşam Parkı'ndaki antin kuntin işleri, o dolması gereken derin çukurları, işte onların nasıl göl haline dönüştürüldüğü, oradaki mülkiyetleri, oradaki kamulaştırmaların hepsini çok özel bir program olarak anlatacağız. Orada çok daha büyük işler var. Çok şaşıracaksınız. Şimdi de bir banliyö treni mevzusu var. Nihayet 16 yıl sonra aklına geldi ulaşım hanımefendinin. Öyle aman aman bir projede değil yani. İşte bu Nazilli'nin gıdı gıdı geçidi vardır. Bilenler bilir. Şimdi kaldırıldı o. Onun az büyüğü ama çıkardığı toza bakarsanız sanki hani metro yapıyor. Bildiğin metro yapıyor yani. Hani bir de Kuzey Yolu projesi vardı ya. Hani sizin son dakikada proje diye sunuverdiğiniz, sallayıverdiğiniz, hatta görsellerini Google'dan nereden aldıysanız, Çin'in hangi eyaletinden aldıysanız bilmiyorum. Bol viyadüklü hani devasa proje ne oldu o mesela? Mesela ona da bir borçlanma yetkisi isteği verin. Hemen verelim. Nasıl olsa vatandaş batmış. Atın üstüne gitsin. Yani gelecek yıllarımız da gitsin. Geçmişimiz gitti de gelecek yıllarımız da gitsin. Evet, bugün bir butlan davası var. Biz yayına girdiğimiz saatlerde duruşması var. Fikrimi söyleyeyim, ertelenecek. Aksi bir sonuç piyasaları allak bullak eder. Tabii mutlak butlan deyince aklımıza hemen Lütfi Savaş geliyor. Bütün davaları açan, CHP'yi ve ülkeyi kilitleyen, bağımlı yargının maşası haline gelmiş bir Lütfi Savaş. Anlatmıştım bir videoda. Yıl 2014. Aydın, aynı Aydın gibi Hatay'da büyükşehir olacak. 2009'da seçilen işte şimdiki ilçe Antakya'nın belediye başkanı Lütfi Savaş aday olmak istiyor Büyükşehir'e AKP'den. O dönemde Sadullah Ergin, namı diğer Ali Dibo, o da aday olmak istiyor. Sadullah Ergin'e yönelince işler tabii eski bakan ağırlığı var. Beyefendi CHP'ye geçmeye karar veriyor Lütfi Savaş. Kılıçdaroğlu hemen Çerçioğlu'nu arıyor. Hatay bize geçiyor, hemen ekibini gönder diyor.
Biz de yardımcı olun diye gönder diyor. Biz de talimat gelince başkandan, şu anda ismini veremeyeceğim çalıştığı için hala, bir arkadaşımla beraber kendimizi Adana uçağında buluverdik. Bizi bir araç geldi aldı ve sabah saatlerinde Lütfi Savaş'la tanıştık. Konuştuk. Henüz AKP'deydi. Böyle sinsi sinsi konuşuyordu. Herkese AKP'li gibi soranlar oluyordu. İşte CHP'ye geçme hikayeleri var falan filan. Yok öyle bir şey ya falan dil ucuyla. Aklıma tabii benzer kuşlar Çerçioğlu geldi. Hemen o dönemde de o öyle geçmişti. Gizli gizli hemen 2 günde 3 günde. Neyse biz Aydın'da neler yaptık? %26'dan %57'ye nasıl çıktık? Neden başarılıyız? Hangi projelerde öne çıktık? İşte vatandaşla nasıl ilişkiler kurduk? Seçime de 3,5 ay falan var. Hatta sloganlarını bile bulduk. Hatay'dan uçağa bindik ve geri döndük. MHP kökenli AKP'de siyaset yapan, CHP'ye geçiş yapan bu kemiksiz adam 2024'te kerhen aday yapılıp kazanamayınca CHP'nin başına bela oldu. Utanması, arlanması olmayan zavallı bir kukla. Ülke bitmiş, vatandaş bitmiş, umrunda mı yani? Sadece kişisel hırsla tarif edilebilir mi bu davalar? Yani ipleri kimin elinde olduğu belli olan bir zavallı. Bilmeden emek vermişiz. 2014'te 2000 oy farkla seçimi aldı. Bizim de katkımız olmuştu. Bu zata da haram edelim katkılarımızı. Haram zehir zıkkım olsun verdiğimiz emekler Lütfi Savaş ve bütün siyasi ahlaksızlara. Konserler tüm hızıyla devam ediyor. Hem de sanatçı profilini değiştirmeden. Rabia Hanım'ın en iyi bildiği işlerden biridir takiye. Geçmişte 1071 dolar bozdurarak nasıl sağ kesime selam çaktıysa, nasıl Malazgirt Meydanı'na kocaman bir fiberglass'tan Alparslan ve bir at heykeli yerleştirdiyse, bıraksanız Adnan Menderes'in yatırını bile yapacak kadar sağa yatıyorsa, şimdi de aklı sıra konserlerde sola selam çakıyor. Kendine öfke duyanlara bakın ben değişmedim diyor aklı sıra. Ama tabii ne yapsa nafile. Bütün Türkiye, bütün Aydın Aktopuk'un her gün bir şeylerini kaybettiğini, bir yok oluş hikayesini seyrediyorlar, şahit oluyorlar. Canlı canlı seyrediyorlar. Bakın Genar anket yapmış.
AKP'ye yakın bir firma, yatkın bir firma. Sürekli AKP'ye anket yapıyor bu firma. Özlem Çerçioğlu neden AKP'ye geçmiş olabilir diye soruyorlar. %30'u tutuklanmamak için diyor. Kararsızları da koyarsan %40'ı buluyor. Tutuklanmamak için diyenlerin oranı %30. Çerçioğlu'na güveniyor musunuz sorusuna katılımcıların sadece %2.6'sı evet güveniyoruz diyor. Bunların içinde AKP'liler de var bakın. Yani AKP'liler bile güvenmiyor Çerçioğlu'na. Önümüzdeki seçimde Çerçioğlu AKP'den aday olursa oy verir misiniz diye CHP seçmeni de dahil sorulmuş. %4.1'i evet veririm demiş. 75.3'ü hayır vermem demiş. Biz boşu boşuna bağırmıyoruz. CHP'den zırnık götürememiştir diye boşuna bağırmıyoruz. Söylemiştik Pasaklı kontesimize. Ne kadar yalansız yaşarsan o kadar iyi. Ne kadar rezil olursan o kadar iyi diye söylemiştik. Bu iyi günlerin Aktopuk, bu iyi günlerin. Ama bizim de yıllarımız gitti tabii seninle. Şimdi size söylemiştim. Bu Rabia'nın yapabileceği, yapacağı kötülükleri tahmin bile edemeyeceksiniz demiştim. Şimdi de emekçi kadınların ürettikleri yöresel ürünleri Halk Ege etraflarından kaldırtmış. Önce izleyelim. Bir bakın oradaki drama, ondan sonra üstüne konuşalım.
Ondan eski kasasından
Şu erişteler de sadece erişteler. Bunlar, evet. Bu. Bak sen istersen.
Tabii ki çok üzgünüz, çok üzüldük. Böyle emeklerimiz boşa çıkmış oldu yani. Yaz kış sürekli çalışıyoruz. Hiç parasız kalmadım yani. Evime katkıda bulunuyorum. Anlam veremedim. Çok üzgünüm yani, bilmiyorum neden öyle yaptığını.
Gözden gözden düştü. Yazıklar olsun diyorum bu emeklere. Çünkü kadın değil. Kadın olsa anlardı bu işlere. Söyleyeceğim bu kadar. Bu da çalışan ürünlerden katkımız oluyor. Çalışıyoruz, emek veriyoruz. Biz de el emeğimizi alıyoruz. Ama çok yanlış oldu. Çok kötü buluyorum. Bundan ilerisi yok. Çok kötü. Kadın olduğu için her şeyi anlaması gerekiyor. Çünkü 25 senelik emek verdiğimiz bir kadın bu. Bunu böyle yaparsa başkaları ne yapar bize? Masraf görüyoruz evimize. Biz de geçiniyoruz. Ama bundan sonra ne yaparız? Yazık değil mi bu kadar ürünlere?
Parayla alınıyor. Her şey çok pahalı. Bunu çarşıya çıkıp da bilmiyor mu bilmiyorum durumlara.
Biz ürünlerimizi 4-5 yıldır Aydın Büyükşehir Belediyesi'nde Ege Et şubelerinde satılıyordu. Beni aradılar, ürünlerimi dağıttım bütün şubelerine. 7 şubede satılıyor bu arada ürünler. Didim 2 şube, İzmir, Kuşadası Merkez, Sevgi Plajı, Karova, 7 şubede Söke, 7 şubede satılıyor. Siparişleri verdiler, ürünleri dağıttık. Ondan sonra faturasını kesmemi istediler benden ama geçen yılın fiyatından fatura kesmemi istediler. Ben de dedim ki siz raftaki etleri geçen yılın fiyatından mı kesiyorsunuz? Bunun olamayacağını söyledim. Neyse sonra kabul ettim. Sonucunun kötü olmasını beklemediğim için, düşünmek istemediğim için kabul ettim geçen yılın fiyatından fatura kesmeyi. Ertesi günü bir telefon daha geldi. Sizinle artık çalışamayacağız, raflardan, şubelerden ürünlerinizi geri toplamanız talimatı geldi dediler. Tabii ki arkadaşlarım ve ben gittik, ürünleri topladık, çok üzüldük. Bilmiyorum ne diyebilirim daha. Kadının kadına bu şekilde zulmetmesine içim el vermiyor. Ben o ürünleri 60 yaş üzeri evde oturan ihtiyaç sahibi yaşlı kadınlara yaptırıyorum. Onlar da evlerine bir parça olsun katkıda bulunuyorlar. Şimdi Türkiye'de geldiğimiz nokta ekonominin durumu belli. Yani üzgünüz, şaşkınız.
Hani emekçi kadınlar derken mangalda kül bırakmayan o kadın kooperatiflerinin 3-5 kavanoz malını hani konsinye satarken bile sanki böyle bir onlara fabrika açmış gibi algı yapan zavallı Aktopuk. O kavanozlardan gelen kazançla ev geçindiren, çocuk okutan, kadınların ürünlerini kapıya koydun ya, yani umarım o gün rahat uyumuşsundur. Umarım. Sonra da yok 450 gramdı da üstünde 750 yazıyordu da hata olmuş da ondan geri verdik de böyle algı çenke ekibine komik gerekçelerle biz böyle yapmadık demeye çalışıyorsun. O kavanozlar 450 gram, bir bak bakalım yani yalan söylerken bile bir önce bir videolara falan bak, ondan sonra yalan söyle. Sen de bak Sayın Erdem. Sen de bak. Bu yaşına kadar öğrenmediğin, öğrenemediğin, aile terbiyenden dolayı kimseye yapamadığın kötülükleri 2 ayda öğrendin. 2 ayda. Bak, hızlandırılmış eğitim verir Aktopuk. 2 ayda öğrendin. Ama daha çok yolun başındasın. Yani Aktopuk'ta kötülük bitmez. Daha neler öğreneceksin neler. Neler öğreneceksin. Aklı sıra zavallı, zavallı kadınlardan alacak Ömer Günel'e olan hırsını. Ömer Günel'den intikamını, ne intikamı varsa, ne hırsı varsa, kim kime hırslanacaksa yani.
Ada Kadın Üretim Girişim ve İşletme Kooperatifi. Kooperatifin adı. Mesela sen Yenipazar'ın Kadın Kooperatifinin ürünlerini raftan kaldırıyor musun? Sultanhisar'ın kaldırıyor musun? Kaldırmıyorsun. Neden Ada? Neden? Bir insan hem cinsine yani bu kadar kötülük yapabilir mi yani? Bu kadar olur mu ya? Vallahi yıllarımız gitti ya. Vallahi yıllarımız gitti. Aktopuk'un AKP'ye geçmesiyle başta Ertuğrul Yaman ve Hakan Olgaç ziyadesiyle pek bir sevindi tabii. Ama ekmeğinin derdinde olan anadan babadan dededen CHP'li emekçi çocuklar çok sert bir mobbingle karşı karşıya. Çok huzursuzlar. Bir günde devrimcilikten akkurtluğa geçen, hemen dönüşü veren küçük enişte mafyacık Ozan, onun vasıtasıyla herkes yeriyle, yurduyla, işiyle tehdit ediliyor büyükşehirde. 200'ün üzerinde personele an itibariyle işten çıkarma ve başka birimlere sürme tehdidi yapılıyor. Dün mazbatasını alan İl Başkanı Hikmet Saatçı'yı tebrik ediyorum. Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Hikmet Saatçı'yı. Ancak hemen bir hatırlatma yapmak istiyorum. CHP avukatı bol olan bir partidir. İl başkanlığınca çok acil bir hukuk komisyonu kurulmalı ve bu çocukların hukuki haklarının mücadelesi verilmelidir. Bir avukat ordusuyla. Bırakın avukat tutacak parayı, geçinmeye, kredi kartı ödemeye bile parası olmayan Türkiye'nin en düşük maaşını alan bu çocukların hakları korunmalıdır. Bu korku ikliminde bu çocuklar tespit edilip onlarla temas kurulmalı ve cesaret aşılanmalıdır. Arkanızda biz varız denmelidir. Davaları hemen açılmalıdır. Yapılması gereken çok önemli bir şey daha vardır. Hemen aynı bu avukatlar ordusu veya bir görüşme ordusu, bir diyalog ordusu hemen kurulmalı. Temasçılar ve bu ekip ilk uçakla Ankara Belediye İş Genel Başkanı Nihat Yurdakul'la görüşmelidir. Hemen uçağa atlayıp gitmelidir. Bu çocukların Türkiye'nin en düşük maaşını aldıklarını anlatmalıdırlar Nihat Yurdakul'a. Biz defalarca buradan çağrı yaptık ama demek ki Nihat Yurdakul'a ya gitmedi ya duymadı ya da hani ben ne yapabilirim, kimi yapıyor bilmiyorum ne iş yaptığını. Fakat Belediye İş 1. Şube, Aydın 1. Şubesi'nin yaptığı, başkanının yaptığı bütün rezillikler anlatılmalıdır. 17 ilçe içinde en düşük maaşı Büyükşehir'in aldığı anlatılmalıdır. Yani bir nolu şubenin verdiği anlatılmalıdır. Bir nolu şubenin başında Özgür Özel'e hakaret eden bir müptezelin olduğu anlatılmalıdır. Ve CHP Genel Merkezi'ne de bu durum bildirilmelidir. Bir nolu şubenin, belediye iş bir nolu şubenin başında Özgür Özel'e hakaret eden bir müptezel var kardeşim. Bir müptezel var. Bu şahsın görevden alınması sağlanmalıdır. Hani hep diyoruz ya siyaset masa başında yapılmaz diye. Dövüşeceksiniz. Dövüşeceksiniz kardeşim. Savaşacaksınız. Hakkı yenenler için, sesini çıkaramayanlar için, üründen rafları toplatılan kadınlar için, sessizler için, çocuğuna bez alamayanlar için, evine kömür alamayanlar için, çocuğuna bir kantin harçlığı veremeyenler için çarpışacaksınız kardeşim. Göğüs göğüse çarpışacaksınız. Sevgiyle, saygıyla kalın, dostça kalın, hoşça kalın.
Kimleri sevdik, kimleri sildik, kimlerin peşine düştük genç ömrümüzde. Yüz göz olduk yar seninle, sözümüzü esirgemez olduk. Yüz göz olduk yar seninle, sözümüzü esirgemez olduk. Gençliğimi verseler, bu kez en çok kendimi severim. Veririm o yar ile, kime sevdirirse sevdirsin, kimi öldürürse öldürsün, kimi güldürürse güldürsün. Umurumda değil kaşı gözü gül yüzü. Yıllarım gitti, yıllarım gitti.